Merhabalar, Bahar Gençer. Bugün uzun zamandır merak ettiğim hydrafacial bakımını yaptırdım. Açıkçası şu an sonuçtan çok memnunum çünkü yüzümde böyle aman aman bir kızarma, kabarma hiçbir şey olmadı. Çünkü benim cildim çok hassastır. O yüzden de 23 senedir hiç böyle cilt bakımına gideyim, yaptırayım gibi bir cesaret olmamıştı bende. Hydrafacial bakım cildi çok yormayan bir bakım aslında. Ciltteki ölü deriyi alıyoruz ve üzerine serumlar uyguluyoruz. Hydrafacial'ın en sevdiğim yanlarından birisi de günlük hayatıma şimdi devam edebiliyor olmam oldu. Çünkü cildimde herhangi bir kızarma, kabarma olmadığı için, bakım daha hafif bir bakım olduğu için şimdi istediğim gibi günlük hayatıma devam edebiliyorum ve istersem üzerine makyaj dahi yapabiliyorum. Buraya geldim, güvenerek geldim. Klinik olmasına güvenerek geldim. Ve açıkçası hem hijyeninden benim için çok önemliydi özellikle bu pandemi sürecinde. Hijyeninden çok memnun kaldım, yapılan işlemden çok memnun kaldım, yapan kişiden de çok memnun kaldım. Şu an sonuçtan çok mutluyum.